Evet, herkese merhaba arkadaşlar, ben Alican Sayın. Şu an Tefgras tarlasındayız. Tefgras tarlasını şu anda sürüp yerine reygrass ekeceğiz. Bugün şöyle bir güzellik de oldu arkadaşlar. Arkadaşım Mali, yani Mehmet Ali Öksüz, şu an 75D NewHolland BlueMaster traktör aldı. Alpler 10 numara 4 yaylı pulluk ile şu anda Tefgras tarlasını sürüyoruz. Birazdan yanına bineceğim. Bakalım şu an ilk birkaç turu kendisi atsın. Ondan sonra bir bakalım. Ya şu an traktör gayet rahat bir şekilde gidiyor. Herhangi bir sıkıntısı yok. 2016 model. Hala sıfır poşetleri üstünde duran bir traktör arkadaşlar. Yaşlı bir emekli dayı almış bu traktörü. Hiç çifte falan sürmemiş. Traktör kaputunda bir tane çizik yok maşallah. Fiyatı 180.000 TL arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 75'ine biniyoruz. Bismillah. Şu an 2'nin ikisiyle gidiyor arkadaşlar. Çünkü bu toprak çok ağır bir toprak. Yani battığından da görebiliyorsunuz. Bayağı pulluk batıyor. Ama toprak aşırı bir ağır olduğundan dolayı traktör rahat bir randımanda gidemiyor. Ama şu an 15-16 gazda 2'nin ikisiyle aşırı derece rahat gidiyor. Az önce şurada denedik arkadaşlar. Normal anız tarlasında, arpa buğday tarlasında, yani sulak olmayan tarlada seri birle rahatlıkla gidip gelebiliyor.
Bakalım şu an 2'nin 3'üyle gitmeyi deneyeceğim. Yalnız şunu söyleyebilirim. TT serisine göre arkadaşlar kabin içine daha az ses alıyor. Klimasına da bakalım. Oo, 3'teyken bile böyleyse 4'teyken aynen. Arkadaşlar klima olarak da TT'den klimasını biraz daha ayarlı diyebilirim. Şu an 2'nin 3'ünde gidiyor arkadaşlar. 2'nin 3'ünde de rahat gidiyormuş traktör. Şöyle biraz düzleyelim tarlayı. Evet. Ön tarafı düzlerken arkaya bozdum. Şu an 2'nin 4'ünde deneyeceğim arkadaşlar. 2'nin 4'ünde olmuyor. 2'nin 3'ünde rahatlıkla gidebiliyor. Arkadaşlar 2'nin 3'ünde ağır toprakta, yani çamur gibi bir toprakta rahatlıkla gidiyor.
Bizim kendi traktörümüz olsaydı yani burada seri 1 ile gitmeye mümkünatı zaten yok. Ama 1'in 4'ü ile sürdük yani burayı. Verimli bir toprak. Aynı zamanda çok ağır bir toprak arkadaşlar. Ama şunu söylemek istiyorum. NewHolland TD blueMaster 75D gerçekten sağlam bir traktör ya. Şöyle bakıyorsun, kabine ses gelmiyor bak. Bir kere bizim traktörle arasındaki en büyük fark ses almaması. Şu an 15 devirde. Çok az da klimasını açalım. Yalnız fan da arkadaşlar benim traktöre göre 2 numaralı fan 3, 3 numaralı fan da 4 gibi üflüyor yani. Fanı aşırı derecede soğuk. Yani daha kaliteli. Klima olarak daha kaliteli, kabin olarak daha kaliteli TT4 serisine göre. Yalnız arasında şöyle bir fark var arkadaşlar. Mesela TT4 şu an 215-220 bin liraya 75'ini alabiliyorsunuz. Bu traktörün de 2020 model, aynı model 235-240 bin liraya alabiliyorsunuz. Arasında 25 lira bir fark var. Aynı beygir gücü. Sadece bunun biraz daha avantajları da var, dezavantajları da var. Avantaj olarak NewHolland TD blueMaster traktörlerinde avantaj olarak arkadaşlar ağır işçilikte, yani çekim gücünde traktör daha avantajlı. Yani bluemaster daha iyi çeker. Ama TT serisinde çekiş yine ona yakındır ama traktör daha seridir. TD blueMaster 30-35 km hızla giderken TT serisi 45-50 km'lere kadar çıkabiliyor. Ayrıyetten TT serisinde görüş açısı biraz daha geniş. TT4'lerde arkadaşlar ek piston kaldırma kolu mevcut. Yani 3 ton 4 ton kadar kollarla yük kaldırabilirsiniz. Yakıt olarak TT daha az yakar. Diğer bir avantajı arkadaşlar, TT serisinde sunroof var. BlueMaster serisinde sunroof yok. Ama bunu kullanırken şunu fark ettim. TD serisinin power shuttle'ı daha hassas arkadaşlar. Power shuttle biraz daha hassas.
Yani TT mi TD mi bilmiyorum arkadaşlar. Yani arasındaki para farkını da ele alırsak hani ben TT4 de alabilirim. BlueMaster da alabilirim. Hani belli olmaz ama tamamen kişisel tercih meselesi ya. Çok değişen bir şey yok gibi hissettim ben. Evet, bir tur daha atalım, sonra sırada bekleyen arkadaşlarımız var. Traktörü onlara vereyim. Herkes bir hevesini alsın. Çünkü gerçekten bu şekilde yaptığınız zaman arkadaşlar traktörü denemek çok heyecan veriyor. Hani yani sıra bana gelsin diye bekliyorsunuz vesaire. Mehmet Ali kardeşimize hayırlı olsun. Allah kaza bela vermesin, sanayiye düşürmesin inşallah. İlerleyen videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.